Evet, 3, 4, 5 AYT matematiğin türevle ilgili ÖSYM tadında sorular iki kısmındayız arkadaşlar. Bir numaralıyı çözmüştük. Oldukça güzel sorular da vardı. Şimdi 2'deyiz. 2'de bir tık daha farklı sorulardan oluşuyor. Öncelikle birinci sorumuzdaki şu ifade dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Bu ifadeyi gördüğünüz anda hemen türev aklınıza gelsin. Hangi noktada? Tabii ki 4 noktasında. Demek ki ben bunun türevini alacağım. Sonra x yerine 4 yazacağım. Bu ifadeyi iki farklı şekilde türevlendirebiliriz. Birincisi parantezleri açarız. Sonra sadeleştiririz. Türev alırız. Bu daha kolay olur. İkincisi de 2'yi başa alırız. Paranteze dokunmayız. İçin türevini yazarız. Şimdi kök işin içine girince arkadaşlar biraz daha kafa karışabilir. O yüzden biz bunları normal parantezin karesi olarak açalım. Sonra türevini alalım. Kural neydi? Birincinin karesi artı ikincinin karesi kök x'in karesi x olur. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2x kök x. İsteyen önce bunu yazabilir. Fark etmez. Eksi. Onu da şuradan yazalım. Parantez açıyorum karışmasın diye. Birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımlarının iki katı. Eksi 2x kök x. Şimdi biz parantezi açalım. Yukarıdan devam ediyorum. Bakın daha türeve başlamadım. Normal düzenleme modundayız. Eksiyi dağıtırsam eksi x kare eksi x artı 2x kök x olur. Şuradaki x kareler gitti. X'ler gitti. Ne kaldı? 2, 2, 4, x kök x kaldı. Bunda arkadaşlar bakın. X'i içeriye atarsak eğer veya bunu x üzeri 1 bölü 2 olarak da yazabilirsin. Bu tamamen sizin işlem becerinize kalmış. Kök x'i x üzeri 1 bölü 2 yazsak burada 1 var. Üstler toplanır. X üzeri 3 bölü 2 olur. Şimdi biz bunun türevini alacağız. Türevini alırken 4'e dokunmuyoruz. Üst başa alınır ve 1 azaltılır. 3 bölü 2'nin 1 eksiğini alacağım. 3 bölü 2 eksi 1 eşittir. 12 bölü 2'den burası 6 olur. Burası da arkadaşlar x üzeri 1 bölü 2 olur. Kök demek zaten. Yani 6 kök x olur. Ne yazacakmışım? 4. 6 çarpı kök 4. 2 olur. 6 ile çarparsak cevabımız 12 olur diyoruz. İsteyen arkadaşlarımız burada çarpımı kullansın. Bu daha da zor olur. Ya da x'i içeriye atsın. Hani 4 çarpı x kare diye içeriye girer. Burası x küp olur. Yine 3 bölü 2 olarak yazabilir. Veya kökün türevini kullanabilir. Yani yol çok.
İkinci sorumuzda arkadaşlar türevinde 0 yazarsan a artı 1'in değerine eşit olur diyor. Bölümün türevi olduğunu görüyorsunuz. Hemen biz bunu bölümün türevine göre hesaplayalım. Kuralımız neydi arkadaşlar? Birincinin türevi. Üsttekini birinci, alttakini ikinci hesaplıyoruz. Birincinin türevi 1, ikincinin aynısı eksi ikincinin türevi birincinin aynısı bölü ikincinin karesi. Toparlayalım isterseniz veya 0 yazalım, öyle daha kolay olur. Uğraşmayalım, zaman kaybı olmasın. X yerine 0 yazsam ne olur? Eksi 1. Eksi 0 yazsam burası da 1 olur. 1 kere 1'den 1. 0 yazdım, eksi 1. Yukarısı eksi 2 olur. Aşağısı 1 olur. Dolayısıyla eksi 2 çıktı. Neresi? Şurası arkadaşlar. Eksi 2 eşittir. Diyor ki f fonksiyonunda x yerine a artı 1 yaz. Getirip yazıyorum. A artı 1 bir de yanına gelecek a artı 2 olur. Burada a artı 1 yazsam artı 1 ile eksi 1 gider. A olur. İçler dışlardan eksi 2a a artı 2 olur. A'yı bu tarafa atıyorum. Eksi 3a 2 ise eksi 3'e bölüyorum. Cevabımız eksi 2 bölü 3 olur diyoruz. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Arkadaşlar güzel bir soru bu. Çünkü hem polinom hem türev hem de polinomun derecesini beraber düşünmemizi istiyor. Öncelikle polinom eşitliğine göre burası ikinci derecedense sol tarafta ikinci derece olmak zorunda. O zaman ya türev ikinci derece ya polinom ikinci derece. Türev ikinci dereceden olmaz. Çünkü türev ikinci derecedense polinom üçüncü derece olur. Neden? Mesela px polinomu üçüncü dereceden olsa biz bunun türevini aldığımızda 3x kare yapar. Her zaman türev bir derece düşürür. Yan ürünü ya. Yan ürünler her zaman orijinalden bir tık daha aşağıda olur. O zaman px üçüncü derece değil de ikinci derece olur. Peki öyle yapalım. Mesela x üzeri 2 olsun. Bunun türevini alsam ne olur? 2x. Bakın birinci derece. Topladığım zaman x kare artı 2x. İkinci derece oldu mu? Oldu. Uyuyor mu? Uyuyor. Birinci derece olmaz zaten. O zaman arkadaşlar diyoruz ki px polinomu ax kare artı bx artı c şeklinde olmalı.
Peki biz bunun türevini alsak. Türevi ne olur? 2ax artı b. C zaten 0 olacak. Bunları topla diyor. Topluyoruz hemen. X kareli olanı önce yazıyorum. X'li olanları toplasak, bakın parantezde yazayım daha kolay olur. B artı 2a. Sabit olanlar da C artı B olur. Neye eşit olacakmış? X kare eksi 4'e. Şimdi polinom eşitliğini hatırlıyorsanız arkadaşlar, x karenin önünde ne varsa burada da x karenin önünde aynısı olacak. Şimdi x karenin önünde ne var? 1 var. O zaman a ne olur? 1. A'yı buldum. X'in önündeki ifade x'in önündeki ifade eşit olacak. Yani b artı 2a, burada x var mı? Yok. O zaman 0 eşit olacak. A'nın biz 1 olduğunu biliyoruz. O zaman b artı 2 0 ise b'yi eksi 2 buluruz. Gelelim sabit kısma. Sabit kısımda buradaki sabit kısmı eşit olacak. Eksi 4'e. B gördüğüm yere eksi 2 yazarsam C'yi de eksi 2 bulurum. Soru ne? Türevinde 1 yaz diyor. Türevini biz bulmuştuk zaten. Hemen 1 yazalım. 2 çarpı A'yı ben kaç bulmuştum? 1. X yerine kaç yazacağım? 1. B'yi kaç bulmuştuk? Eksi 2. 2 eksi 2'den sorumuzun cevabı 0 olmuş olur arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda fx fonksiyonunu veriyor. Uygun koşullarda tanımlı. Türevinde eksi 1 yazsan 12 bulursun diyor. A'nın alabileceği değerler çarpımı. Demek ki birden fazla değer alıyor. Şimdi normal türevini alalım. F'in türevi eşittir. Parantezin türevini hatırlıyorsanız üst başa alınır. Paranteze dokunmayız. Bir azaltırız. İçin türevini de yanına yazarız. Onu da şöyle parantezi alalım. Evet, paranteze hiç dokunmuyorum. Bunun türevini de yanına yazacağız. Şimdi arkadaşlar bölümün türevini de kullanabilirsiniz. Ve aşağıda bir açıklama yapalım. Bunu ben a üzeri x üzeri eksi 2 olarak yazabilirim. Bunun türevini almak istediğimde eksi 2'yi başa alırım. Eksi 2a x üzeri eksi 3. Bu şekilde türevini daha kolay alırım. Bölümün türevindense bu şekilde türev almak daha kolay olur arkadaşlar. Evet, bunun türevini aldık. Bu çıktı. 1'in türevi zaten 0 olur. Şimdi diyor ki eksi 1 yaz. Getirip yazalım. Türevinde eksi 1 yazıyorum. 2 çarpı x yerine eksi 1 yazsam 1 olur.
Burada da eksi 1 yazsam tek kuvveti eksi 1 olacak. Eksi 2 çarpı a çarpı eksi 1 olacak. Düzenleyelim. Şurası a artı 1 olur. 2 çarpı a artı 1. Burası da 2a yapar. Kaça eşitmiş? 12'ye. 2, 2, 4 yaptı. 12 ile sadeleşir 3 kaldı. A çarpı a artı 1 3'müş arkadaşlar. Burada isteyenler değer versin ama değer vermek biraz zamanınızı alabilir. Çünkü artılısı eksilisi de var. Hani 1, 3 olabilir. Eksi 1, eksi 3 olabilir ya da tam tersi olabilir. Onun yerine biz dağıtalım. A kare artı A. 3'ü de bu tarafa atalım. Eksi 3 eşittir 0. Şimdi soru şu. A'nın alabileceği değerler çarpımı. İkinci dereceden bir denklemin kökler çarpımını soruyor aslında. Kökler çarpımı nasıl bulunurdu? C bölü A ile. C dediğimiz eksi 3. A dediğimiz bunun önündeki sayı 1. Dolayısıyla cevabımız eksi 3 olacaktır arkadaşlar. Evet, 5. sorudayız arkadaşlar. 5. sorumuzda burada bir bileşke fonksiyon var. Dikkat edin. Türev alırken buna özellikle dikkat edeceğiz. Bizden istediği şey şu. F'in türevinde 3'ü bul. Sonra burada yerine yaz. 2'ye böl. F fonksiyonu da x yerine yaz. Peki biz normal fonksiyonumuzun türevini alalım. İki tarafında türevini alıyoruz. Birinci tarafta bakın türev nasıl alınıyordu? Üzerine bir türev işareti koyuyordum. Sonra parantezin türevini de yanına yapıştırıyorum. O da 2 eşittir. Diğer taraf bildiğimiz basit bir türev işlemi. 3x kare artı 2x eksi 1. Şimdi arkadaşlar burada 3 olmasını istediği için 2x artı 1'i 3'e eşitliyorum. O zaman x buradan 1 olur. Yani 1 yazmalıyım. Getirip yazıyorum. 1 yazsam 3 olur. Çarpı 2. X yerine 1 yazdım. Bakalım kaç olacak. F'in türevinde 3 çarpı 2 eşittir 3, 5, 1 çıktı 4. 2 ile 4 gider. F'in türevinde 3 kaç olur? 2 olur. Şimdi bunu getirip soruda yazıyorum. O zaman f bunun yerine 2 yazdım. Bölü 2 f1. Bunu soruyor arkadaşlar. O halde şu kısmın 1 olmasını istiyor. Yani 2x artı 1, 1 olsun istiyor. Buradan da x'in 0 olması gerektiğini anlarız. Hemen x yerine 0 yazıyorum. Burası 1 olur. 0 yazarsam 0, 0, 0, 4. Sonucumuz 4 olur diyeceğiz.
Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar. F doğrusal fonksiyon olmak üzere. Öncelikle doğrusal fonksiyonun ax artı b formatında olduğunu hatırlayalım. X çarpı fx'ten bahsetmiş. O zaman x çarpı fx ne olur? Şunu x'le çarparsak ax kare artı bx olur. Bunu getirip yerine yaz diyor. Getirip yazalım. Ax kare artı bx yazarsanız şunu bulursunuz diyor. Yani fonksiyon buydu ya. X gördüğüm yere bunu getirip yazacağım. Getirip yazıyorum. A çarpı x artı b. X yerine ne yazacakmışım? Şu ifadeyi. Ax kare artı bx. Çarpıp toparlayalım. A çarpı a'dan a kare, x kare, a çarpı b, x. Bir de b var. Neye eşitmiş? X kare eksi x eksi 1 eşitmiş. Bu güzel bir fonksiyon eşitliği sorusu arkadaşlar. O zaman x karenin önündeki buradaki 1'e eşit olacak. Yazılmayan 1'e eşit olacak. Hemen getirip yazıyorum. A kare eşittir 1. O zaman a ne olacak? Ya artı 1 ya eksi 1. Dikkat edin. İkisi de olabilir. Peki geliyorum buraya. X'in önündeki ifade x'in önündeki ifade eşit olacak. Eksi 1'e. Ve sabit sayı sabit sayı sabit sayı eşit olacak. Bakın b'ye eksi 1 bulduysam geriye doğru gidiyorum. Getirip yazıyorum. A çarpı eksi 1 eşit eksi 1. Bunlar giderse a'nın 1 olduğu sonucuna varır. O zaman bu olmayacak artık. Hemen fonksiyonu yazalım. Ax artı b idi. Fx eşittir. A yerine 1 yazarsam 1x eksi 1. Soru ne? F3. Hemen buluyorum F3'ü. 3 eksi 1'den 2. F'in türevinde 3. Hemen f'in türevini buluyorum. X'in türevi 1. Zaten eksi 1'inki 0. Türevinde 3 yaz diyor. İstersen 5 yaz. Fark etmeyecek ki bu sabit fonksiyon. Bu ikisini de topla diyor. 2 ile 1'i topluyorum. Cevabı 3. Yani Bursa bulmuş oluyor. Evet, 7. sorudayız. Arkadaşlar 7. sorumuz yine bölme işlemi, bileşke işlemi barındırıyor. İsterseniz çapraz olarak çarpalım. Çarpımın türevine dönüşsün, öyle hesaplayalım. X eksi 1 çarpı f x kare artı 3x eşittir 2x eksi y 3x eksi 1. Böyle daha kolay olur. Yoksa diğer türlü bölümün türevi biraz zamanımızı alırdı. Yerimiz de dar. Şimdi türevlerini alalım. İki tarafında türevini şöyle hesaplayalım. Arkadaşlar burada çarpma var. Çarpımın türevi neydi? Birincinin türevi. Şuradan yazıyorum. 1. İkincinin aynısı. X kare artı 3x. Artı ikincinin türevi. Şimdi f'in türevini alacağım ya. Üzerine bir türev işareti koyalım.
Sonra ne yapalım? X'in türevini hemen yanına yapıştıralım. 2x artı 3. Bileşke fonksiyon türevini biz bu şekilde hesaplıyoruz. Sonra birincinin aynısı demiştik. Yazıyorum. Eşittir. Burada 2x'in türevini alıyorum. 2 eksi, bunun türevi de yine bileşke gibi düşünüyoruz. Üzerine türev koydum. İçin türevini de yanına yapıştırdım. Peki bizden ne istiyor? Bakın. F'nin türevinde 10 olsun. Bunun 10 olmasını istiyor. G'nin türevinde de 5. Şurasında 5 olmasını istiyor. Arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. X kare artı 3x eşittir 10 olacak. 3x eksi 1 5 olacak. Buradan hesaplamak daha kolay. Buradan 3x eşittir 6, x eşittir 2 olur. Peki burada 2 yazsam ne olur? 4, 6, 10. Veriyor mu? Veriyor. Yani 2 yazmam lazım. 2 yazıyorum. 2 yazsam 4, 6'dan f10 olur. Artı burası da aynısı zaten. F üssü 10 olur. 2 yazsam 4, 3 daha 7. 2 yazsam 1 olur. 2 yazsam 5 olur. Çarpı 3. Peki F10 var mı? F10 burada yok arkadaşlar. F'in türevinde 10 var mı? Var. 2'ymiş. Burası 7'ymiş. Bunu bir yazalım dursun. Eşittir. 2 eksi G'nin türevinde 5 eksi 2'ymiş. Çarpı 3. Burası eksi 6 yapar. Eksi ile çarpılınca artı 6 olur. 2 artı 6'dan 8. Burada da 14 oldu arkadaşlar. 14'ü diğer tarafa atarsak F10 eşittir 8 eksi 14'ten F10'u eksi 6 buluruz. İyi de bizden F10 istemiyor ki. G5 istiyor. Buluruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen şurayı şöyle bir ayıralım. Başka bir renk bulalım önce. Böyle ayırıyoruz. Fonksiyonda x gördüğümüz yere 2 yazsak. Burası ne olur? F10 olur. Eşittir. 2 yazdım. 4 oldu. 2 yazdım. 5 oldu. 2 yazdım. 1 oldu. Şimdi F10'u ben eksi 6 bulmuştum. Bunun yerine eksi 6 yazıyorum. Burası da 4 eksi G5 oldu. Buradan G5 ne olur? Bunu o tarafa, bunu bu tarafa atarsam 10 olur. O zaman cevabımız 10 olur diyeceğiz. Evet, 8. sorudayız arkadaşlar. Marjinal maliyette toplam maliyetten bahsetmiş. Yani bu da matematiğin günlük hayattaki kullanımlarından birisi arkadaşlar. Normalde şirketler, fabrikalar bu tarz ifadelerle uğraşıyorlar. Hani matematik bölümünü bitiren veya istatistik bölümünü bitiren arkadaşlarla çalışıp kendi maliyetlerini bundan sonraki hesaplamalarını, Ar-Ge çalışmalarını buna göre hesaplıyorlar.
Marjinal maliyeti şu şekilde tanımlamışlar. Bir üründen Q adet üretildi ise bir adet daha fazlasın. Yani Q artı birinci adetten bahsediyor. Üretim maliyeti buymuş diyor. Yani sonuncu ürünün üretim maliyetine marjinal maliyet diyor. Toplam maliyet de Q adet üretim için katlanılan sabit ve değişken maliyetlerin toplamı. Yani buradan anlıyoruz zaten toplam mal oluş fiyatından bahsediyor. Fonksiyon nasıl tanımlanmış? Q'yu şu şekilde ifade etmişler. Marjinal maliyet eşittir CQ fonksiyonunun Q'ya göre türevi. Biliyorsunuz bu ifade türevi ifade ediyordu. Yani şunu biz C'nin türevi olarak anlayacağız. Toplam maliyeti CQ. Kısaca marjinal maliyet toplam maliyetin türevi arkadaşlar. Özetle. Çok fazla kafamızı karıştırmayalım. Biz bunun türevini alırsak marjinali buluruz. Tabloda Q adet üretimi yapılan ürünün Q adedi için toplam maliyet ve marjinal maliyet fonksiyonları verilmiş. Yani pasif bunlar geçelim. X ürününden 100 adet üretildiğinde, yani Q'nun 100 olduğundan bahsediyor. 100. olarak üretilen ürünün maliyeti, bakın 100. ürünün maliyeti marjinal maliyet demek. Biz buradan marjinal maliyeti anlıyoruz. Ne yapacağız? C'nin türevini alıp 100 yazacağız. Bu sonuç çıkıyor. Bu 100 ürünün ortalama birim maliyetine, bakın burada da ortalama birim maliyetinden kaç lira azdır diye soruyor. O zaman ortalamayı nasıl buluruz? Toplamı adede bölerek. Toplam maliyet belli mi? Belli. Kaç adet var? 100 ürün. O zaman 100'e böldüğümüz zaman bir tanesinin birim maliyetini bulmuş oluruz. İsterseniz önce bir türevini hesaplayalım. Türevi ne olur? C'nin türevi. Bu zaten 8000'in türevi 0 olur. 40Q'nun türevi 40. Artı 2'yi başa alıp 0,6 ile çarparsak 1.2 çarpı Q olur. Kaç yazacaktım? 100. 100 yazarsam 40 artı 1.2 çarpı 100 eşittir. 40 artı bir 0 virgülü kaydırırsa burası 120 olur. 40 daha 160. Bakalım öbürü kaç çıkacak. Toplam maliyeti bulalım. C 100. Q gördüğüm yere 100 yazacağım. 8000 var. 100 ile 40'ı çarparsam 4000, biraz 8000'di. 4000 artı 0,6 çarpı 100'ün karesi. Şurası arkadaşlar 12.000 yaptı.
100'ün karesi ne olur? 10.000. 0,6 ile 10.000'i çarpalım. Buradaki bir 0 bu 6'yı götürürse 6.000 yapar. 12 de burada 18.000 oldu. Şimdi toplam maliyet bu. O zaman birim maliyet ne olur? Birim maliyet. 18.000'i kaç tane vardı? 100 tane. 100'e bölsem 2 0 2 0'ı götürüp 180 olur. Bizimki kaçtı en başta? 160'tı. Ne kadar azmış arkadaşlar? 20 azmış. 180'den 160'ı çıkarıyorum. Demek ki 20 azdır olacak sorumuzun cevabı. 9. sorudayız arkadaşlar. 9. sorumuz güzel bir yorum sorusu. Kareli koordinat, birim kareli koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri gösterilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diye soruyor. Tabii şurada sayılar var. Öncelikle şunları bir yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi türevlenebilir dediği için arkadaşlar önce grafik sorularında nerelerde türevlenir, nerelerde türevlenmez onu hatırlatalım. Eğer fonksiyonumuz tanımsız ise arkadaşlar bu süreksiz olduğunu gösterir. Süreksizse zaten bu da türevsiz olduğunu gösterir. Peki ne zaman tanımsız olurdu? İçi boşsa eğer, bakın mesela burada 4 var. İçi boşsa, paydası sıfırsa, kökün içi negatifse ki fonksiyon kuralı verilmediği için biz grafikte içi boş olanlara bakacağız. Yani dikkat edeceğimiz yerlerden birisi bu. Süreksizde neyi anlayacağız? 1. Tanımsız olacak yani içi boş olacak. 2. Kopma olacak. Türevsiz ne zaman olur? Süreksiz olduğu zaman, yani içi boşsa bu bir. Kopma varsa, tabi burada limitini söylemedik ama limiti olacak. Sağ sol limitler birbirine eşit olacak. Ve grafik sorularında türev için özellikle şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sivri noktalarda, yani sivri uçlarda türev yok. Sivri uçlarda türev yok. Niye türev yok? Çünkü eğim hesaplayamıyoruz. Her taraftan teğet çiziliyor. Her taraftan teğet çizildiği için bir sürü eğim çıkıyor karşımıza. Dolayısıyla biz hangi noktada, mesela f fonksiyonuna baktığımızda hangi noktada türev yok diyeceğiz? 3 noktasında yok. Niye? Sivri uç. 4 noktasında türev yok. Niye? İçi boş, tanımsız. Dolayısıyla süreksiz, dolayısıyla türevsiz diyeceğiz. Geldik G'ye. Bakın burada bir sivri nokta var. 3'te o zaman türev yok. Burada boşluk var, tanımsız olduğu için olmaz. Burada da kopma var. Hem limiti yok hem süreksiz. Peki şimdi gelelim sorumuza.
F bileşke G 2 için türevlenebilir diyor. Şimdi biz 2 yazdığımızda burası ne olacak? Pardon, kalem alalım. F parantez G 2 olur. Önce G2'yi bulmam lazım. G2 ne olur arkadaşlar? G2 1, 1, 2, 3, 4. Şunları da yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. G2'nin karşılığı 3. 3'e denk geldi. F3'e bakalım arkadaşlar. F3'te sivri noktaya denk geldi. Dolayısıyla sivri noktaya denk geldiği için biz bunun türevini hesaplayamayız. Gelelim ikinciye. 6 için diyor. G parantez F6'yı düşünelim. F'de 6'ya bakalım arkadaşlar. 6, 1, 2, 3, 4, 5'e denk geldi. Şurası 5 yapacak. G5'e bakalım. 5 noktasında zaten kopma var. Limit yok. Süreklilik yok. Dolayısıyla burada da türevi hesaplayamayız. Geldik C'ye. G parantez G5. Önce G5'i bulalım. 5'te zaten kopma var. Bir kere bu baştan kaybediyor. Geldik D'ye. F parantez G7. G'de 7'yi buluyorum arkadaşlar. 7'nin karşılığı 2'ye denk geldi. O zaman F2 acaba tanımlı olur mu? 2'ye baktık. 2 için herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kopma yok, sivri nokta yok. O zaman cevabımız Denizli'dir diyoruz. E'yi de kontrol edelim. G, G2 diyor. G, G2. G2'ye bakalım. 2'nin aldığı değer 3. 3'e baktığımızda, pardon bu da G'ymiş. G'de 3'e baktığımızda bu sefer sivri uç var. Dolayısıyla yine bu da olmaz diyeceğiz. Evet, 10. sorumuz arkadaşlar çok güzel bir soru, yorum sorusu. Hem süreklilik hem limit hem de türevi sorgulatan bir soru. Gerçel sayılar kümesinde sürekli bir f fonksiyonu için diyor. Bakın gerçel sayılarda dediği için demek ki hem 3'te hem 2'de süreklidir. Peki sürekliliği hatırlıyor muyuz? Limiti sağ sol limitleri birbirine eşit olacak. Mesela A noktası için düşünelim. O noktadaki karşılığına eşit olacaktı. O zaman 3'teki limitinin sonucu aslında 3 için aldığı değere eşittir diyebiliriz. Yani biz bunu bu tarafa da yazabiliriz. Peki şu ifade neye eşit arkadaşlar? Bu ifade x yerine 2 yazdığım zaman 2 eksi 2'den 0 oluyor mu? Oluyor. Payda 0 oldu mu? Oldu. Payına bakalım. X yerine 2 yazsam ne olur? F2 eksi 1 olur. Şimdi bunu normal şartlarda eğer üst taraf 0 olmazsa tanımsız diye ifade ederiz. Tanımsız. Böyle bir reel sayı yok. Ama sonuç f3'e eşit. Yani bu limit var anlamına geliyor. Limitin ne zaman var olduğunu söylüyorduk. Limitlerin sağının ve solunun, sağ sol limitlerin Bir reel sayı eşit olması durumunda söylüyorduk. O zaman bunun sonucu bir reel sayı arkadaşlar. Yani f3 o da bir reel sayı olmak zorunda. Reel sayı çıktıysa bunu limitteki belirsizlikleri hatırlarsanız 0 bölü 0 şeklinde olması gerektiğini düşünürüz. Çünkü 0 bölü 0'da biz çarpanlarını ayırıyorduk vesaire vesaire, sadeleştirip çıkan sonucu bir reel sayı buluyorduk. Yani biz buradan özetle f2 eksi 1'in 0 olması gerektiğini, buradan da f2'nin 1 olması gerektiğini anlıyoruz. Öncüllere baktığımızda 1 kesinlikle doğrudur diyeceğiz. Çünkü burası 1 olması 0 çıkması. İkinci duruma geçtik. 2'deki türevi f3 eşit diyor. Arkadaşlar şu kısma dikkat edelim. Bu kısım zaten türev anlamına geliyor. Bakın x 2 ise x'ler farkı, burası da y'ler farkı oluyor. Bunun zaten biz türev olduğunu biliyoruz. Hemen farklı bir kalem alalım. Türev olduğunu biliyoruz. Hangi noktada olduğunu bu söylüyor zaten. 2 noktasındaki. 2 noktasındaki türevin zaten f3 eşit olduğunu biz buradan rahatlıkla görüp söyleyebiliriz. Bu da kesinlikle doğru. Üçüncüye geldik. F2 F3'e eşit. Tamam, bunun sonucunu biz F3 bulduk ama F2'nin sonucu 1 bulmuştuk. Yani 1 eşittir F3 diyor. Arkadaşlar F3 ile ilgili burada hiçbir bilgi yok. Yani sonucun ne olduğunu kesinlikle bilmiyoruz. Bulmamız da mümkün değil. Dolayısıyla kesinlikle bahsedemiyoruz. Cevabımız 1 ve 2, yani A şıkkı olmuş olacak.